Hah, Mesut, gelebilmişsen nihayet.
Ne oluyor Fidan abla ya?
Çahır olan gelir Şahanım.
Tunç mu? Olur mu ya? Daha bir hafta var onun gelmesine.
He, bilirim de erken mi ne gelecekmiş? Bilet bulmuş hala hanım, aktarmayla gelecekmiş.
Nasıl yani? Şimdi mi geliyor?
He, yoldadır. Hadi gidip karşılayasan. Ben de onun sevdiği yemeklerden yapmışam. Hadi ayağımın altında dolanmayasan.
Tamam bir dakika ya. Kaçtaymış uçağı?
6 gibi gelecek dediler.
Ha, 6 mı?
He.
Ya şimdi mi haber verilir Fidan abla ya?
Hadi hadi şimdi gidesen ha. Hadi alasan da gelesen oğlanı. Benim işim gücüm vardır.
Allah Allah ya, of ya, of ya.
Hadi hadi çabuk olasan. Ha, hadi bakalım hadi.
Tokmak kafaya.
Ha.
Ay her yanım alev alev yanıyor Hüsnü. Şöyle bir üfle ne olur.
Yanar tabii kızım. Kaç saat kaldınız kim bilir güneşin altında.
Baba hiç anlamadı ki zaman nasıl geçtiğini ya.
Hiçbir şeyde anladıkları yok ki baba.
Allah'ın sıcağında sepet gibi yatarsanız olacağı budur yani.
Baba bak benim de yüzüm yanmış değil mi?
Yanmış tabii kızım, yanmış. Çok güzel olmuş. İlaç falan alayım mı kızım? Çok mu canınız yanıyor?
Yok Hüsnü yok. İlaç istemezdi. Yoğurt olacaktı dolapta, biz onu sürer rahatlarız.
İyi hadi sürün. Sürün, ne yapacaksanız yapın. Bir daha da şu Ferda cadısının gazına gelip oralara buralara atmayın kendinize.
Olur Hüsnü olur, sen merak etme.
Olur tabii olur. Ben söyleyeyim ben dinleyeyim.
Baba, cadı deyince aklıma geldi. Var mı bizim arabadan bir haber?
Yok oğlum, bekliyoruz hala.
Nasıl bulunamadı hayret bir şey ya.
Kaç aydır aranıyor. Artık hangi parçacıda dağıttılarsa izi bile bulunamadı bir türlü. Duydun mu Suat? Araba hala bulunamadı.
Ay hiçbir şey anlamadım ben Hüsnü. Canımın acısından bir şey mi duyuyorum ben Allah aşkına?
Anlamazsın tabii. İşine gelmeyince duymazsın.
Ay nereye baba?
Mesut'u bir arayacağım ya. Tunç gelecekmiş bugün. Karşıladı mı ne yaptı bir soracağım. Alo usta.
Söyle usta.
Geldi mi senin tokmak kafaya?
Geldi geldi. Karşıladık alandan, eve gidiyoruz.
Ha. Ne oldu ya? Sıkın geliyor senin sesin.
Kafam bozuk usta, çok bozuk.
Hayırdır ya, ne oldu? Oğlanla mı ilgili?
Trafikteyim usta, anlatırım sonra.
İyi hadi iyi, selam söyle hadi.
Hadi eyvallah.
Baba ne var bunda ya? İmaj yaptık işte. Sen de fırça gibi bıyık bırakmışsın.
Ya bunlar bıyık bıyık, erkek bıyığı.
Yuh ya baba, erkek değil miyiz biz?
Hadi özenmişsin Mohikan gibi saçını kestirmişsin. Ya kulağındakiler ne?
Küpe.
Küpe. Ulan ben de suç ya. Dünyanın öbür ucuna gönderirsen çocuğu böyle olur işte.
Ya of baba ya, of ya.
Ofmuş, ofmuş. Oflama. Tipini değiştireceksin hemen.
Ya baba ciddi olamazsın ya. Kestirmem ben saçlarımı.
Oğlum sen kestirmezsen uyurken gelip ben keseceğim. Aa, daha ne diyeyim artık, dolaşılmaz böyle oğlum. Laf dinle biraz.
Ya of ya of ya. Bak bak söz ver o zaman. Küpeme karışmak yok.
Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım büyü artık ya. Bak kendimi keseceğim ha.
Söz mü?
Tamam tamam bakarız hadi. Süleyman.
Buyurun komiserim.
Bu tokmak kafa sana emanet. Bunun tipini düzelt, tamam mı?
Merak etme komiserim. Bir rötuş atarız şimdi.
İyi. Hadi bana eyvallah. Hadi otur otur otur.
Otur canım.
Ya Süleyman amca şöyle üstlerden azıcık alsan.
Tamam tamam ben ayarlarım, sen merak etme.
Bak Süleyman.
Buyur komiserim.
Asker tıraşı olacak, tamam mı?
Tamam komiserim, asker tıraşı. Sen hiç merak etme komiserim, hallederiz.
Ya of ya. Ya. Ya Süleyman amca. Ya.
Gittim girdim bara Rıza Baba ekiple. 30-40 gram eroin çıktı. Çalışanları, işletmecisini falan aldık ama biri çıksa ben kullanmıyordum, mekanla ilgisi yok dese yırtarlar.
Bu kadarı yetmez bize. Dağıtımın yapıldığı yeri bulmamız lazım.
Sorgudaki son çocuk Caner. Yanlış adres vermiş olabilir mi?
Bilmiyorum, olabilir.
Hala savcıdaysa yarın sıkıştıralım.
Serbest bırakmışlar çocuğu. Maddeyle bağlantısını tespit edemeyince...
Kötü oldu bu.
Neyse, yarın konuşuruz. Gerekirse bir daha alırız merkeze.
Olur, sabah görüşürüz Rıza Baba.